Ya versene.
Hayır, benim.
Hayır benim diyorum.
Benim.
Ya benim.
Kızlar gelsenize buraya. Hiç ilgilenmiyorsunuz.
Ablacığım bak, eğer bundan alırsan kokulu silgi hediye.
Tamam, o da olsun.
Bir dahaki gelişinizde de bizden bir tane çay.
Oo, <laughs> tamam. Peki.
Hadi gelin beni takip edin.
Haydi bakalım.
Şunları da şöyle koyalım.
Tamam, teşekkürler.
Ver bakalım.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Borcum ne kadar?
500 TL.
Tamam. Buyurun.
Buyurun, para üstünüz. Yine bekleriz.
Çok teşekkürler. Ayol bu kızı sakın kaçırmayın. Bu tatlı diliyle bana neler sattı cimcime.
Aa, aşk olsun abla. Bunların hepsi ihtiyaç. Bak kullanırken bana dua edeceksin.
<laughs> Ay canım benim. Oldu, iyi günler.
Hayırlı günler.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi günler.
Hadi kızlar.
Kız, cimcime. Sende ne ticari zekan varmış maşallah sana.
İş dünyası beni seviyor Nilay abla. Ama bak Sevtapçım gelmedi hala. Saat kaç oldu? Böyle dükkanın bereketi olmaz.
Sevtapçım demez mi bir de? Asker arkadaşı sanki.
Kankam o benim ya.
Sahi Sevtap abla nerede? Hasta mı?
Ya aradım iki kere geleceğim dedi ama. Anne!
Bakmayın öyle. Büyük hareketler yapmayın.
Anneciğim. Ne oldu senin saçına? Ne yaptın böyle?
Elektrik mi çarptı?
Bu mahalle kuaförü faciası. Bu vakayı nerede görsem tanırım. Açıcılı saça keratini basıp düzleştiriciyle yaktı değil mi?
Yuh, birebir. Nereden bildin?
Bir dönem kuaför çırağıydım. Ablacığım benim yanıma yaklaşan üzerimde kalıcı yanık saç kokusunu alır. Az mı yaktım?
Allah kahretsin, gözü kör olmayasıca. Bir de bana diyor ki puan ver abla. Vereyim sana puan. -1000, 1500 eksi. Ne yapacağım ben şimdi Nilay, bu saçlarla nasıl sokağa çıkacağım?
Ah anneciğim ah. Az tamah çok ziyan getirir. Bu iş hep böyledir. Şimdi seninle birlikte benim sosyete kuaförüme gideceğiz. Senin saçına 20 binlik kaçmış.
Nereye kaçmış bari ben bulayım.
Ya anneciğim ben görüyorum içine. Fethi, dükkan Ayşe ile sana emanet. Biz kuaföre gidelim de annemin şu saçını kurtaralım. Yoksa kahrından sabaha çıkmaz.
Çıkmam vallahi.
Siz abla gidin işinizi halledin. Burada gözünüz kalmasın.
Ayşe'cim montumla çantamı verir misin? Hadi vakitlice gidip gelelim anne. Dükkan size emanet.
Buralar bizde abla.